Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Adede halqike ve midade kelimatike ve ridâe nefsike ve zinete arşike ve mil'es semai ve mil'el ardi ve mil'e beynehuma. Sümme ma ba'd. Aziz müminler, değerli kardeşlerim, ezan-ı Muhammedi'nin vaktine kadar inşallah Teala bu gecenin önemine binaen Mevlid-i Şerif olması, Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin, Allah Resulü'nün, Allah Nebisi'nin, son peygamberin 1500. doğum yıl dönümünü idrak etmiş bulunmaktayız. Bu vesileyle sizlerin ve bütün İslam aleminin Mevlid Kandilini kutluyorum. İnşallah Teala Mevlid Kandili ülkemiz, coğrafyamız ve dünya hakkında hayırlara vesile olur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hürmetine inşallah dünyada zulüm, kan ve gözyaşı diner, sona erer. Adalet tesis eder Peygamber Efendimizin bereketine inşallah Teala. Tabi bunun için fiili duaya muhtaç olduğumuz kadar değerli kardeşlerim, aynı zamanda duanın her ikisine sıkı sıkıya yapışmaya da ihtiyacımız vardır. Elbette bu gece bütün günahlarımıza tövbe-i istiğfar edeceğiz. Nafile namaz kılacağız, Kur'an tilavet edeceğiz. Kerim kitabımızdan, meali şerifinden okuyacağız. Herkes elinden geleni yapacak. Geceyi ihya etmek adına ele geçen bu fırsatı ganimete dönüştürmek ve feyzinden feyizlenmek adına. Fakat bu gece değerli kardeşlerimiz sadece kavli dua yapmayacağız. Aynı zamanda fiili duaya da sarılmamız lazım. Hatta fiili duanın bir an önce gerçekleşmesi için kavli dua yapmamız lazım. Yani fiili dua için bile kavli duaya ihtiyaç var. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın belirttiği gibi şayet duanız olmasaydı Rabbim size niye değer versin ki diye bir ayet vardır Kur'an-ı Kerim'de. Estaizu billah. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Şayet duanız olmasaydı Rabbim size ne diye değer versin ki diye ayet vardır Kerim kitabımızda. Bundan şunu anlıyoruz, dua önemli. Halk arasındaki tabirle söylersek yer gök dua ile. Yer gök dua ile. Duaya ihtiyacımız var. Bazıları fiili duayı tabii öncülüyor. Fiili dua neydi? Bunu da bir hatırlayalım. Tevekkülle alakalı bir şeydir fiili dua. Yani fiili dua öğrencinin ders çalışmasıdır. Hiç kitabın yüzünü açmadan Ya Rabbi bana yardım et diye dua etmesi, ders çalışmadan bana dua etmesi, sınıfı geçeyim Ya Rabbi, bana yardım et Ya Rabbi, hiç ders çalışmıyor. Kitabın yüzünü de açmıyor. Bu nedir? Kavli duadır. Peki bu kavli dua yeterli mi? Değil. Ne zaman yapılması lazım bu kavli duanın? Fiili duadan sonra yapılması lazım. Veya eş zamanlı yapılması lazım. Bir yandan fiili olarak dua etmeli, bir yandan kavli olarak. İşte öğrencinin fiili duası derslerine devam etmesi, kitaplara çalışması, not tutması, hocayı, öğretmeni iyi dinlemesidir. Çiftçinin fiili duası nedir? Tarlayı ekmesidir, sulamasıdır, gübrelemesidir. Gereğini yapmasıdır. Yani ürün almak için gereğini yapmasıdır. Emek harcamasıdır. Bu fiili duadır. Ama Ya Rab bana buğday ver, mısır ver, arpa ver. Tamam versin de tarlaya aktarmadın, sürmedin, gübrelemedin, ilaçlamadın, bakımını yapmadın, sulamadın vesaire. Tarlaya hiç uğramadın yani. Tarlaya uğramadın, bostana uğramadın, harmana uğramadın. Nasıl olacak? Sadece ver diyorsun. Kavli dua. Tamam, Allah'ın her şeye gücü yeter. Ama zafer de gayrete aşıktır. Zafer gayrete aşıktır. Şu halde ümmeti Muhammed'in 1500. sene-i devriyesinde Efendimizin dünyamızı şereflendirmesinin 1500. sene-i devriyesinde bu hususa çok dikkat etmeleri lazım.
Sizlere inşallah dört yerde Peygamber Efendimizin bizzat ismi geçer. Bütün Kur'an'da dört yerde Muhammed ismi geçer. Tabi Ahmet olarak <clears throat> geçer, Abdullah olarak geçer. Her yerde peygamberden bahseder. Bütün zamirler, her yerde o vardır. Ama Muhammed ismi şerifiyle, Muhammed ismiyle dört yerde geçer. İşte onlardan birini size seçtim. Hocamız da okudu, kıraat ettiler. Fetih suresinin son ayeti. Muhammedun Resulullah diye başlayan yer. Burayı seçmemin sebebi, diğer üçünü değil de bunu seçmemin sebebi, burada hem Peygamber Efendimiz'i hem de onun ümmetini tanımak adına bizim için faydalıdır. Diğer ayetlerde önemlidir. Şimdi bakalım burada Cenab-ı Mevla bize nasıl bir mesaj veriyor? Peygamberini bize nasıl tanıtıyor? Peygamberine tabi olmuş olan sahabeyi bize nasıl tanıtıyor? Peygamberle sahabenin ilişkisi nasıl? Bunu öğrenmek için Fetih Suresinin 29. ayetine bakmamız lazım. Son ayeti kerimesine değerli kardeşler. Ayete başlamadan evvel vaktimizin yeteceğini düşünüyorum. Dua da edeceğiz. Değerli kardeşler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya teşrif ettikleri Rebiül Evvel'in 12. gecesi, pazartesi gecesi neler meydana geldi? Hangi olaylar meydana geldi? Neler yaşandı? Buna bir miktar temas etmekte fayda var. Tabi tamamına tek tek değinmeyeceğim ama belli başlı olanlarını sizlerle aramızda bu konuyu bilenler de var şüphesiz. Ama et-tekraru ahsen kabilinden inşallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu gece Rebiül Evvel'in 12'sinde harikulade bir takım olaylar oldu. Bu olaylardan bir tanesi o zamana kadar gökyüzünde görülmemiş olan bir yıldız parladı. Bir yıldız yaratıldı. Yeni bir yıldız meydana geldi. Peygamber Efendimizin doğumuna işaret olarak. Başka neler oldu? 1000 yıldan beri yanmakta olan mecusilerin ateşi, ateşe tapanların ateşleri söndü. Yani ortada hiçbir sebep yokken, yani sebep yokken derken sebep Peygamber Efendimiz.
Fiziki sebep yokken yani. Fiziki olarak görünürde herhangi bir ateşi söndürecek bir sebep neden yokken ateş Peygamber Efendimizin doğumuyla birlikte söndü. Kisra'nın sarayının 14 sütunu ve burcu yıkıldı. Bakın yine fiziki bir sebep yok. Yani bir deprem olmuş veya herhangi bir şey olmuş değil. Durduk yerde diye tabir ediyoruz ya. Durduk yerde, tabii yine durduk yerde değil. Sebep ne? Asıl sebep Peygamber Efendimizin dünyaya teşrifleri. Başka işte Sava Gölü'nün kuruması, sularının çekilmesi. Bunun gibi harikulade olaylar oldu. Hatta daha evvel görülmeyen ve birdenbire gökyüzünde beliren yıldız parlayınca, belirince Yahudi din alimlerinden birisi Mekke'de Kureyş kabilesine geldi. En meşhur kabile Kureyş kabilesi, Peygamberimizin kabilesi, Hazreti İbrahim'in soyu, İsmail Aleyhisselam'dan devam eden soyu. Ataları Peygamber Efendimizin Kureyş kabilesinden, Haşim oğullarından. Dedi ki, bu gece bir çocuk dünyaya geldi mi? Mekke'de bir çocuk doğdu mu? Dediler, bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Niye sordun dediler. Dedi ki, son peygamberin alameti ve işareti gökyüzünde belirdi de ondan sordum. Onun dedi iki küreği arasında bir ben vardır. Bende peygamberlik mührü vardır. Hafif kabarık vaziyettedir. İşte o mühür son peygamberin mührüdür. İki kürek kemiği arasındadır. Sonradan o Yahudinin yanında bulunanlar ayrıldılar. Herkes evine gitti. Tabii o Yahudinin bu sorusu çok dikkatlerini çekmişti. Araştırmaya başladılar. Bir çocuk dünyaya geldi mi bizden, Kureyş kabilesinden vesaire diye. Duydular ki Abdülmuttalib'in bir torunu olmuş Abdullah'tan. İsmini de Muhammed koymuşlar. Yahudi'ye gidip birisi haber vermiş. Demiş ki böyle böyle. Yahudi de çok merak ediyor, geliyor. Görmek istiyorum diyor, müsaade ederseniz. Olur diyorlar. Doğrudan doğruya hemen sırtına bakıyor. İki kürek kemiği arasındaki peygamberlik mührünü görünce düşüp bayılıyor. Adam, alim adam yani. Düşüp bayılıyor.
Ayılınca niye düşüp bayıldın diyorlar. Ya diyor ki heyecanından diyor düşüp bayıldım diyor. Çünkü her şey haber verildiği gibi. Tevrat'ta yazdığı gibi. Tevrat'ta yazdığı gibi. Çünkü diyor artık İsrail oğulları son peygamberi kaybettiler. Son peygamber onların içinden çıkmayacak. Yani İshak aleyhisselam damarından çıkmayacak. Ya İsmail aleyhisselam damarına amcaoğlu olmuş oluyor. Çıkacak. Ey Araplar, müjdeler olsun size. Siz doğu ile batı arasını ele geçireceksiniz. Cihan hakimiyetiniz olacak. Bu peygamber sayesinde yüzünüz gülecek, gücünüz artacak, birliğiniz tesis olacak. Hepsini söylüyor ve hepsi de olmuştur. Efendimiz vefat ettiğinde 3 milyon kilometre kare toprağa sahipti. 3 milyon kilometre kare. Bugün ülkemizin yüz ölçümü kaç? 780 bin küsür. Yani Allah'a şükür 1 milyona yakın. Tabii 25 misliydi zamanında. 16. yüzyılda ülkemiz toprakları bugünkü topraklarımızın 25 misli kadardı. Yani 25 misli küçüldük. Bize bu da yeter ama kıymetini bilirsek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiğinde, Refik-i Ala'ya kavuştuğunda değerli kardeşler 3 milyon kilometre kare toprağa sahipti. Sonra bu Çin'e kadar dayandı. Malum Afrika, ta okyanusa kadar Afrika'da, Kuzey Afrika'da topraklar, hatta Anadolu'nun bir kısmını da Kıbrıs adası dahil Hazreti Osman zamanında büyük fetihler oldu. İstanbul kuşatıldı vesaire. Evet, hemen söz verdiğimiz gibi 29. ayete bakalım değerli kardeşler. Sonra duaya geçeceğiz. Muhammedun Resulullah. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın elçisidir. Allah'ın Resulüdür. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ, onunla beraber olanlar, sahabe efendilerimizi kastediyor. Eşiddâ'u alel küffâri. İnanmayanlara karşı pek bir serttirler, çetindirler. Ruhamâ'u beynehum. Ama kendi aralarında çok şefkatli ve merhametlidirler birbirlerine.
Terahum, sen onları görürsün. Rük'an, rükû etmiş vaziyette, sücceden, secde etmiş vaziyette görürsün. Burada rükû ve secdeden murat namazın parçalarını Cenab-ı Hak rükünlerini söyleyerek namazı kastediyor. Yani sen onları namaz kılarken görürsün demektir. İki rüknünü söyledi bize. Yebtegûne, peki niçin namaz kılıyorlar? Yebtegûne fadlen minallahi ve ridvâna. Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu ve fazlı keremini istiyorlar, talep ediyorlar. Amaçları bu, gayeleri bu, hedefleri bu. Muhammed Aleyhisselam ve arkadaşlarının, onunla beraber olanların, ashabının, ümmetinin. Simahum, onların işaretleri, alametleri fi vucuhihim, yüzlerinde mevcuttur. Min eseri sucud, secde izinden, secde izinden yüzlerinde bir alamet, bir nişane vardır. Zelike, işte bu, meseluhum fit tevrati. Onların Tevrat'taki anlatımı böyledir. Onların Tevrat'taki meselleri böyledir. Tevrat'taki darb meselleri böyledir. Ve meseluhum fil İncili, onların İncil adlı kitapta Hz. İsa'ya indirilen İncil'deki vasıfları, tanıtımları ise kezer'in, bir ekine benzer, ekin gibidir. Ehrace şad'ehu, filizini çıkarmış, fe'azerahu, onu boyatmış, festaglaza, kalınlaşmış, festeva ala suqih, sonra da sapı üzerinde başak çıkarmış. Yu'cibu zürra'a, çiftçilerin hoşuna ve beğenisine giden bir görünüm kazanmıştır. Yani alımlı, bereketli bir buğday başağı haline gelmiştir. لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ. Ama bu durum inanmayanların pek de hoşuna gitmemiştir. Yani Müslümanların güçlü olması, kuvvetli olması, ayaklarının üzerinde durmaları inanmayanların, karşı cenahtakilerin pek de hoşuna gitmemiştir ve gitmeyecektir. Her asırda bu böyledir. Yani Müslümanların kuvvetlenmesi, güçlenmesi kesinlikle inanmayanların hoşuna gitmez. Onlar Müslümanları pısırık görmek ister, zayıf görmek ister, güçsüz görmek ister.
Ve'adallahu ellezine amenu ve amilu's salihati. Cenab-ı Hak iman edenlere ve yararlı iş yapanlara, salih amel işleyenlere vaatte bulunmuştur. Onlardan salih amel işleyen, iman edenlere Cenab-ı Hak vaatte bulunmuştur. Nasıl bir vaat bu? Mağfireten, bağışlanma, kendilerini affedeceğini, bağışlayacağını, imanları hatrına, amelleri hatrına, samimiyetleri hatrına ve ecran azima, ve kendilerini çok büyük bir mükafatın beklediğini onlara Cenab-ı Hak vaat etmiştir. İyi şeylere vaat diyoruz, kötü şeylere vaid diyoruz. Cenab-ı Hak cennetle vaatte bulunmuştur, cehennemiyle de vaitte bulunmuştur. Evet aziz kardeşlerim, inşallah yetiştirdik. <clears throat> Cenab-ı Hak bize Fetih Suresinin bu son ayetini çok güzel bir şekilde okuyabilmeyi, anlayabilmeyi nasibi müyesser eylesin. Aziz kardeşlerim, <clears throat> Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıflarını, niteliklerini, onunla beraber olan ümmetinin vasıflarını, niteliklerini tek bir ayette Cenab-ı Hak bize çok harika bir şekilde anlattı. Şöyle tekrarlayalım, bir iki bir söz daha söyleyip duaya geçelim vaktimizin çerçevesinde. Muhammed Allah'ın elçisidir. Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar kafirlere karşı çok çetin, çok çetin cevizdirler. Serttirler, haşindirler. Ama bunun tam zıttı, tam tersi ruhamâ'u beynehum. Kendi aralarında ise bunun tam tersi bir durumdadırlar. Yani birbirlerine merhametli, şefkatli durumdadırlar. Ama bu maalesef tarihi süreçte tersine dönmüştür. Müslümanlar zaman zaman gidip Yahudileri, Hristiyanları, putperestleri, inanmayanları çeşitli saiklerle, dünyevi, efendim ticari bir takım sebeplerle içlerine girmişler, onları dost edinmişler, sıkı fıkı olmuşlar. Müslümanlara karşı çetin, inanmayanlara karşı yumuşak olmuşlardı. Zaman zaman tarihi süreçte. Halbuki Fetih Suresinin son ayeti bunun tam tersi durumu bize anlatıyor. Aslında bu bir hedef koyuyor bize ayet-i kerime. Cenab-ı Hak bize bir hedef koyuyor. Sizin böyle olmanız lazım diyor.
Böyle olmanız lazım diyor. Yani tutkun olmanız lazım. Birbirinize yapışmanız lazım. Birbirinizi sevmeniz lazım. Mıknatısın birbirini çektiği gibi, çeken tarafları olmak lazım. İten tarafları değil. Ters çevirirsen birbirini iter mıknatıs. Ama öbür tarafını çevirdiğin zaman birbirini çeker. Birbiriyle kavuşur. İtelemez. Müslümanların birlik olması lazım. Hele hele bugünlerde. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmek demek, onun elbette hem sureti var hem sireti var. Efendimizin iki veçesi var. Sureti kılık kıyafetidir. Kılık kıyafeti. Yani giydiği çorabından taktığı sarığına kadar, tepeden tırnağa, cübbesi, sarığı, sakalı, misvak kullanması. Bunlar Peygamber Efendimizin suretidir. Bir de neyi var Peygamberimizin? Sireti var. Siret ne hocam? Yaşantı diyorlar bugün. Yaşantı, yaşantı. Yani ahlakı. Şimdi suretine uyuyorsun ama akşama kadar yalan konuşuyorsun. Akşama kadar Müslümanları kandırıyorsun. Dedikodu yapıyorsun akşama kadar. Gıybet yapıyor. Oldu mu şimdi bu? Yani bu peygamberi takip mi Allah aşkına? Yani şimdi burada hedef göstermeyelim. Sarık takanlara, cübbe giyenlere, efendim şalvar giyenlere, geniş Efendimiz'e benzemeye çalış. Tabii ki tebrik etmek lazım. Helal olsun. Bu sıcakta bütün bunları giyiyorsun. Helal olsun. Yapamadığın şeyleri yapanları takdir et. Ama değerli kardeşlerim, siretini ihmal etme Efendimizin. İnnemâ bu'istu liutammime mekârimel ahlâki. Ben yüce ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurdu. İnneke le'alâ hulukin azîm. Ya Muhammed, muhakkak ki sen yüce bir ahlak üzeresin. Büyük bir ahlak üzeresin. Ayet-i kerime. Yani siretine vurgu yapıyor Cenab-ı Hak. Muhakkak ki ben güzel cübbe giymek için, güzel geniş elbise, güzel sakal bırakmak için, sarık dolamak için gönderildim buyurmadı. Ya bunları yaptı, giydi, taktı, tamam. Bravo, suretine uy. Ama yeterli mi? Değil. Ticaret ahlakı, Efendimiz çıktı Medine çarşısına. Hemen çuvala elini daldırdı üstüne, buğday. Baktı üst tarafı kuru, alt tarafı ıslak. Ne yapmış? Kuru tarafını üstüne getirmiş. Çuvalın altı ıslak, rutubetli, kalitesiz mal. Ama ne yapıyor? Çuvalı komple sağlıklı mal diye satıyor. Kaliteli mal diye. Olmaz demiş Peygamber Efendimiz. Bizi aldatan bizden değildir buyurmuş. Yeminle mal satmayın buyurmuş.
Adam diyor vallahi kurtarmıyor. Ya ne kurtarmıyor kardeşim? Yemin etme ya. Allah'ın adını yemin ediyorsun, malı iki katına çıkartıyorsun, üç katına çıkartıyorsun. Yemin ederek inandırmaya çalışıyor. Unutmayın ki İblis aleyhillâne yemin ederek anne babamızı kandırdı. Adem ve Havva ebeveynimizi kandırdı ve yasak ağaçtan yedirttirdi. Vallahi billahi tallahi dedi, sizin iyiliğiniz için ben söylüyorum. Yiyin bu ağaçtan, bir şey olmaz. Siz bu ağaçtan yerseniz burada ebedi kalacaksınız. Bak yemezseniz Cenab-ı Hak sizi buradan çıkartacaktı. Tam tersi. Ve böyle vesvese vere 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 işin sonunda Adem babamızı ve Havva annemizi kendisiyle birlikte cennetten kovdurdu, çıkarttırdı. Ve dünya macerası başladı. Evet, hülasayı kelam, özetin özeti mahiyetinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 1500. doğum yıl dönümünde bizim onun hem suretine hem siretine uymamız, ittiba etmemiz gerekir değerli kardeşler. Yani suretini bırakıp siretine, siretini bırakıp suretine tabi olursak eksik iş yapmış oluruz. Bir. İkincisi, hem kavli hem fiili duaya yapışmamız lazım. Sadece kuru kuruya Ya Rabbi Gazze'ye yardım et, Filistin'e yardım et, Uygur Türklerine yardım et, Çin zulmündeki Uygur Türklerine yardım et, soydaşlarımıza yardım et. Tamam, yardım et, eder Allah-u Teala ama fiili olarak ne yapıyorsun? Fiili olarak biz ne yapıyoruz? Ondan dolayı fiili duaya mutlaka sarılmamız lazımdır. Herkes gücü nispetinde. Cenab-ı Hak gelip de simitçi Hasan'a, tamam, ayakkabı boyayan Hüseyin abiye gelip de Filistin Gazze meselesini sormaz. Soracağı kişiler bellidir. Hepimizin gücü nispetindedir. Kim, nerede, hangi güç ve kuvvette bulunuyorsa yarın Hazreti Allah'ın huzurunda cevabını hazırlasın. Namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim, hacca gittim, yardım ettim, sadaka verdim ya Rabbi. Gazze için ne yaptın? Hiçbir şey. Dua ettim ya Rabbi. Sabaha kadar dua ettim. Evde iki öğün yemek vardı. Evde üç öğün yemek yedim. İki tabak değişik yemek geldi diye evde kavga çıkardım eşimle. Üçüncü yemeği niye getirmedin, niye yapmadın diye. Filistinliler orada acından ölürken, bir deri bir kemik kalmışken ya Rabbi ben üçüncü tas yemeği istedim eşimden dersin. Deriz hep beraber.
Herkes gücü nispetinde sorumlu olacaktır. Gücü nispetinde. Cenab-ı Hak la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Her gece okuyoruz. Amener Resulü de. Cenab-ı Hak hiç kimseye gücünün yetmeyeceği bir şeyi emretmez, teklif etmez. Emretmişse senin gücün yetiyordur, benim gücüm yetiyordur. Evet değerli kardeşler, işte bu kandilleri böyle düşüneceğiz. Benim nerede noksanım var, nerede eksiğim var, ben ne yapabilirim? Kendim için, ailem için, ülkem için, vatanım için, milletim için, bayrağım için, sancağım için, ümmeti Muhammed için ne yapabiliriz? Bunun derdine düşmemiz lazım. Rabbena hep bena dememek gerekir. Hep kendimizi düşünmememiz lazım. Evet, ezanı Muhammed'i bitmek üzere. Hep beraber buyurun duamızı da yapalım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme ehdini ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbel alemin, bu gece hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine, Esma-i Hüsna'nın hürmetine, bu gecede okunanlar hürmetine, yapılan dualar hürmetine, hasıl olan sevabı evvelen bizzat Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek pak ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Saniyen ilk insan, ilk peygamber Ebul Beşer Hazreti Adem ve eşleri Havva annemizin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Şu anda huzurunda el açıp amin diyen kardeşlerimizin anne, baba ve eş tarafından vefat etmiş olan cemi cümle akrabalarının ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.